Yani gölgede 70. Yani onun için gidişat o yönde. Dolayısıyla orada da 5 lira ucuz aldım, 3 lira fazla aldım falan. Yani ben öyle ince hesap yapmıyorum. İnce hesap çok zarar getirir. Öyle söyleyeyim size. Hiç gerek yok ona. Şimdi bunlar hangi sitelerden alınıyor? Mesela N11'de ben mesela size örnek veriyorum. Reklam değildir. Böyle Tuğrul diye bir firma var N11'de sitesinde. Orada 22 ayar işçiliksiz bilezik. İşçiliksiz. Niye? İşçilik masrafı boşa gider yoksa. Çünkü siz yatırım amaçlı aldınız onu. Takacaksınız ya düğüne. Düğün yatırımı yani. He. Şimdi firma çok güzel çalışıyor. Bakın şöyle yapıyor. Sizin adınızı yazıyor bu kartın içine. Onun için bu kartı gösteriyorum. Bakın alıcı hangi tarihte aldı? Bu bileziği terazinin üzerine koyuyor. Bakın size gösteriyor. Size gelen bu bilezik 4 gram 89'dur diyor. Anladınız mı? 4 gram 89 santim diyelim ona. Yani 22 ayar diyor. Şu tarihte sattım diyor. Ayrıca fatura da kesip faturası da size ulaşıyor. Yani çoğu yerde size fatura matura vermezler. Bunlar faturalı alışveriş oluyor. Güzel o açıdan faturalı olduğu için. Şimdi dijital fatura da gelebiliyor. Öyle söyleyeyim sizin tercihinize göre. Şimdi benzer sistem Trendyol'da da var. Farklı firmalar da var N11'in içinde. Ben bunu örnek olarak gösterdim. Trendyol'da da var. Ondan sonra hepsi burada da var. N11'deki farklı olay şu. <clears throat> Siz alımı yapıyorsunuz. Ürün sizin elinize geliyor. Geldikten sonra siz aldım ürünü onayladım dediğiniz zaman para satıcıya geçiyor. Hepsi burada ile Trendyol'da siz hiçbir şey demeden de kargo teslim ettim dediği zaman para satıcının hesabına geçiyor. Küllüklerin, eski kumbaraların, bankalar kumbara verirdi. Alışkanlık olsun diye açardın tabii, bu kadar yüksek enflasyon yoktu. Şimdi geçen de bizim hanım birinin çocuğu olmuş, çocuğa birkaç hediye vermiş, yanında kumbara vermiş. Abi kötü alışkanlık, verme kumbara dedim. O içine attığı paralar çöp olacak bir sene sonra. Bari söyle altın falan atsınlar içine. Yani öyle demir para falan atmak gibi bir hata yapmasınlar. 2 sene sonra o demir para, bakın ben otomatları ithal ettiğim zaman 2 TL ile çalışıyordu şeyler, oyuncak makinaları. 2 dolar ediyordu. Bugün 30 lira etmesi lazım. Türkiye'de hala en yüksek para, hala en yüksek para 1 lira. Tamam mı? 1 TL işte, 1 YTL'den sonra. Yani hani millet diyor ya 5 lira çıkmalı falan. 5 liraya geçin kardeşim, en az 10 lira madeni çıkmalı. Hatta 15-20 çıkmalı. Seneye kadar beklerlerse 20 TL'lik madeni para gerekiyor. Zaten kağıt paralar kaybolmuş biliyorsunuz.
100 lirayla 200 lira. Piyasada dönen kağıt paranın şu an Türkiye'de hesaplanmış %80'i 100 lira ve 200 lira. Öbürü 50, 30, 20, 30 yok. 30 yanlışlıkla gece işte kafası iyiyken falan basmış olabilir şeyler. Ne diyelim, kalpazanlar falan yanlışlıkla 30 basabilir. Öyle bir para yok. 10 var, 5 var değil mi? 20 var, 50 var. Ha. Ondan sonra sadece %200, %80 piyasada dönen para. Çok yükseği hemen basılmalı mı 500? Vallahi bazı ekonomistler buna karşıdır. Çünkü bavulla kara para işini arttırdığı için belki de hiç basılmamalıdır artık yüksek para. Yani en yüksek para 200 lirada kalmalıdır.